Yeni bir vlogda herkese merhabalar.
Ay bir şey bastım.
Bugün Christmas tatilinin, Noel tatilinin ilk günü. Bugün yarım gün çalıştım. Bugün çarşamba, perşembe, cuma tatil. Ee, tatil başlangıcı olarak bu videoyu açmak istedim. Birlikte e, sizinle güzel bir vlog geçirelim. Evde olacağım çoğunlukla ama yine de bir şeyler çekmek istedim. Çünkü YouTube'u da çok özledim. Şimdiden izlediğiniz için teşekkür ederim. Şimdi ben e, marketler vesaire kapalı olduğu için bir biraz alışverişe çıkacağım. Birkaç eksik var. Onları alacağım. Daha sonra da bir arkadaşımla buluşacağım. Sonrasında da Christmas markete gideceğiz. Noel Baba varmış uçan. Onu görmeye gideceğiz. Ee, siz de benimle birlikte gelin. Hava gerçekten çok soğuk. Eldiven almadığım için çok pişmanım. Şu an video çekerken elim dondu. <laughs> Ama <laughs> ama işte ne yapalım, YouTube için yapacağız bir şeyler. Bir sonraki durağımızda görüşürüz.
Pop Mart'tan Teletubbies satın aldık. Hangi renk olduğunu bilmiyorum. Şimdi onun açılışını yapıyoruz. <laughs> Okey. Ay, çok heyecanlı. Bence koyu bir renk şu an. Okey.
Hayır, açıktır açıktır. Ben açık istiyorum.
Açık mı?
Evet.
Tamam. Cırtlak bir renkse. Abi zaten kapatmışlar. Ben kutudan görmeye çalışıyordum ya.
İçinde kartı vardır ama kartına bakmadan aç. Bakmadan bakayım.
Kart, kartta yazıyor mu?
Kartta rengi yazar.
Ee, Gamze açılmıyor.
Göremedim.
Aa, cırtlak çıktı.
Aa, kırmızı.
<laughs> Ama çok tatlı.
Aa, çok güzelmiş bu arada, kırmızı çok güzel.
Çok hoş. Sevindim bu arada. Sevdim bunu.
Evet, değil mi?
Günün highlightları.
Bugün cuma. Dün çok hızlı geçti. O yüzden çok bir şey çekemedim. E, dün çünkü şöyle oldu. Sabah kahvaltıdan sonra hızlıca mantı yapmaya giriştim. O kadar <laughs> zor, zorlandım ki. E, o yüzden gün tamamen bitti. Akşam da zaten kandil programı için camiye gittim.
Bugün, yarın ve çekebilirsem pazar günü çekmek üzere Noel tatilini çekeceğim. Bugün çok geç uyandım. Aslında sabah bir uyandım. Ufak bir e, kedimin gözlerini falan temizleyip ilaç sürmem gerekiyordu. Sonrasında e, tekrar uyumuşum. İyi geldi. Bayağıdır uykusuzdum. Bayağı iyi geldi. Şimdi kahvaltı hazırlayacağız birlikte. Uyanır uyanmaz bir tatlı kaşığı çörek otu yağı içtim. Bu da sıcak az limonlu su. Bir bağışıklığımı kuvvetlendirsin diye. Çünkü hava eksi dokuz derece ve uykusuzluk çekiyorum. O nedenle bağışıklığım kuvvetli <laughs> olması lazım. Bir de bana fizyoterapist dedi ki sabahları limonlu sıcak su iç. Benim e, sinir sistemim <laughs> biraz yıpranmış, boynumdaki vesaire. O sis, sinir de burada karnımda toplanıyormuş. O yüzden sıcak limon su iyi gelecek dedi. Deniyorum. Size bugün namazımı kıldım. Size bir tane planlayıcı göstermek istiyorum. Bu e, ablam bana bir planlayıcı almış. Çok tatlı, çok beğendim. Ve bu tarz planlayıcılara gerçekten bayılıyorum. Hayatınızın her yerinde kullanabilirsiniz. E, onu göstereceğim. Şeyle başlıyor. Yıllık hedefle başlıyor. Yıllık genel hedeflerini koyduğum on adet hedef koymuş. Böyle altına da kendime not ve e, diye bir alan ayırmışlar. Bir de öğrenmeyi kolaylaştırıcı çay tarifi vermişler. Burada kırk günlük bir alışkanlık hedef e, chartı var. İşte hayatındaki şeylerin önem listesi, yemek, sudur vesaire, sağlıklı yaşamdır. kırk günlük bir e, alan var. Burada kırk gün sabah erken e, hayata başlama ile ilgili bir alışkanlık kazanma için bir sayfa ayırmışlar. Burada da okunacak kitap listesi gibi kendi hedef kitapları koyduğun alan mevcut. Sonrasında Ramazan'a özel bir takvim var. Özel gün ve geceleri yazmışlar. Burada da e, Ramazan rutinleriyle ilgili genel olarak Ramazan otuz günde yapılacak bir chart koymuşlar. Daha sonrasında hafta hafta Bir e, liste var. Gün gün yapılacaklar listesi. Ayrıca günlük olarak e, tek tek to do list şeyi koymuşlar. Böyle beş güne de ayırmışlar böyle. Pardon, yedi güne de ayırmışlar. Haftayı beş güne indirgedim. Sonrasında da yine ufak tefek şeyler var. Notlar kısmı ve bu haftanın performansını değerlendirdiğimiz, reflection yaptığımız bir alan var. Sonrasında yeni hafta başlıyor. Ve bütün şey böyle devam ediyor. Çok beğendim, çok tatlı. Bence bu tarz planlayıcılar hayatımızın her yerinde e, çok yardımcı oluyor. E, daha önce böyle bir şey kullanmamıştım. Deneyeceğim. Neden olmasın. E, çok beğendim. Çok tatlı. Sadece kağıt kalitesinde müthiş bulmadım. Ama çok aşırı yazı yazmayacağımız için de önemli değil. Genel olarak tavsiye edebileceğim bir şey. Ee, şimdi biraz buna bakacağım. Hatta acaba kahve yapsam da keyifli keyifli baksam diye düşünüyorum.
Hello. Bu kadar kalın giyindim. Günaydınlar cuma sabahından herkese günaydın. O kadar üst üste giyindim ki böyle toparlak bir şey <laughs> oldum. Şimdi dışarı çıkıyoruz kahvaltıya arkadaşlarımızla. Sonrasında da duvar takvimi alacağız. Geçen sene bir yerden duvar takvimi almıştım. Çok beğendim. O yüzden bir daha oradan gidip almayı düşünüyoruz. Tam yılbaşı öncesi.
Hazarlar mı dedin?
Hazal değil, Hazar Hazar adı.
Ha, Hazar.
Hazal'dan geliyor benim de aklıma.
Şöyle duvar takvimimizi aldık. Uy, gözlerini. E, bu bizim geçen sene de aldığımız bir takvim. E, böyle eski reklamları gösteriyor. Çok hoş. Şurada böyle göstereyim. Şu şekilde. Çok hoşuma gidiyor. Her sene bu markadan almaya özen göstereceğim. Hello, iyi pazarlar. Uyandım, kahvaltımı yaptım. Şimdi bir arkadaşıma kahve içmeye gideceğim. Bugün bir şey denedim. Size de söylüyorum. Bir sonraki vlogda nasıl e, olduğunu, performansını da değerlendiririm ama bugün saçımı şeyle yıkadım. Karbonatlı suyla yıkadım. Çünkü kış olduğu için çokça şapka takıyorum ve taktığım şapkalar inanılmaz yağlandırıyor saçımı. Hızlıca yağlandırıyor. Ve her gün her gün de duş yapmak istemiyorum bu soğukta. Yani hava eksi beş, eksi on derece arasında gidip geliyor. O bakımdan internette görmüştüm. Bu sıralar çok meşhur. <laughs> Yine onlardan bir tanesi. Böyle bir tane kavanoza, kavanozun yarısına kaynar su koydum. Ee, böyle beş yüz mililitrelik kavanoz falan. Sonra böyle üç kaşık, yaklaşık üç kaşık falan
Ee, dört kaşık falan aslında olması gerekiyor sanırım. Silme karbonat koydum. Onu güzelce karıştırdım. Kaynar su olduğu için işte köpürdü ve şey oldu. Sonra geri kalan yarısına da soğuk su koydum ki başımdan e, dökmeye uygun olsun. Sonra başka bir kavanoza da şimdi bu e, çok kurutacağı için pH'ını da dengelesin diye bir böyle bir buçuk kaşık gibi böyle bir elma sirkesi koydum. Ona da normalde duş yaptığım sudan ekledim. Önce işte onunla yıkadım. Köpürmedi tabii ki de, çok az böyle hani köpürür hissiyatı vardı ama onunla yıkadım. Böyle gıcır gıcır oldu. Kuruluğunu da hissettim yani. Sonra işte bu sirkeli suyla duruladım. Ondan sonra da saçım sadece uçlarına saç kremi sürdüm. Bakalım nasıl olacak. Şu an iyi hissediyorum. Böyle saçımı güzelce kuruttum. Sadece şu önlerini yaptım. Buralarını ellemedim. Ee, bakalım. İyi hissediyorum şu an. Bence dökülmesine de iyi gelir. Çünkü benim saçım ne zaman yağlansa çok dökülüyor. Yani hani saçın kendi yağında beklemesi bana iyi gelmiyor nedense, bilmiyorum. Saçımı çok topluyorum falan, ondan da olabilir. Ama dökülüyor ve bu benim hoşuma gitmiyor. Her yerden saç topluyorum sonra. Saçım da iyice azaldı zaten. Bunu deneyeceğim. Şu an kötü hissetmiyorum yani hiçbir sertlik hissetmiyorum. Ee, o yüzden bakalım. Sizi de haberdar ederim. Bu D M'de şey vardı, sirke şeyi var, saça kullanmalık. Onu direkt onu alıp kullanabilirim. Ee, bence daha iyi olur. Sirkeyle uğraşmam. Bir de arada bu hmm, yine D M'den aldım. Weleda'nındı galiba. Hangi markanın da hatırlamıyorum ama hmm, yazarım bu şeye. Oradan aldığım biberiye toniğini de saç diplerime uyguluyorum arada. Onun da iyi geldiğini düşünüyorum. Onu tavsiye ederim. Rutinim bu olacak bu sıra. Karbonat, sirkeli su, saç kremi. Belki hani onu da doğal bir şey almaya çalışırım. Elimdekiler bitince. Ve biberiye toniğini kullanacağım. Bakalım bu rutin bana iyi gelecek mi? İnsanlar oyun oynuyor. Onları çekmek istemiyorum ama böyle bir gülle gibi bir tane <laughs> şey var. E, oyun var. Kumun üstünde onu oynuyorlar. Yerlerde buz olmuş ama olsun, oynuyorlar. Bayağı da kalabalık çünkü güneş var bir yandan da ısıtıyor. Yani keyifli bir hava. Kreuzberg'in özellikle bu nehir kenarını çok beğeniyorum. Şimdi orada bir tane çok meşhur bir kafe bakery tarzı bir yer var. Yazın da akşamüstleri bir şeyler içmek için uğrayabilirsiniz. Çok keyifli bir yer gerçekten.
Tek başıma oturdum. Arkadaşımı bekliyorum. Kahve kruvasan yapacağım. Aslında bugün biraz diyete başlayayım diyordum ama ya buraya gelmişken de şunu es geçemem. Eve anca vardım. Pazar akşamından. Herkese merhaba. Videoyu burada bitireceğim. Bu sefer kısa bir vlog oldu. Ee, yarın tekrar açmayı düşünüyorum. Yılın son haftası olarak bir vlog çekeceğim. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Beğendiyseniz beğene tıklamanızı rica edeceğim. Takip etmiyorsanız da takip. Takipte kalın. Hoşçakalın.